Rüyada yolcunun dönmesi görmek ne anlama gelir? Rüyada gördüklerinizi sizin için yorumluyoruz. Yolcunun dönmesi görmek bir anlam taşır mı? İyiye mi işarettir? Hayatımı etkiler mi? Rüyada yolcunun dönmesi görmek. Yolcunun dönmesi, rüyada yolculukta bir kimsenin dönmesi, şiddetten sonra ferahlığa, hastalığından kurtulup iyileşmeye ve insanın önceki haline dönmesine işarettir. Eğer onun gelmesinden ötürü üzüntü, keder ve sıkıntıya düşse, bu durumda bir şey istemeye veya devamını rüya tabirleri kitabı nokta com'da okumak için aşağıdaki bağlantıya linki tıklayın.